Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Sedat, Siirt'ten geliyoruz. Siirt Eroğlu'yuz aslen. Siirt merkezde yaşıyoruz. Defalarca Erzurum'a geldik, her zaman Erzurum'a gittik. Firma geçmişimiz, daha doğrusu bizim eniştemler ve babamlar yöre kilim üzerine açmışlar. Normalde babam el dokumacısıydı. Yöre kilim dokuyordu. Yani Siirt'in meşhurdur, bilenler bilir, battaniye falan vesaire. Sonrasında bizim zaten kendi fıstık bahçelerimiz vardı. Daha sonrasında dükkanlar açtık. Yani bu dediğim bir 40 yıl öncesine dayanıyor. Nesilden nesile devam ediyor bu şekilde. Bizim Türkiye geneli 7-8 tane ekibimiz de var. Tanıtımını yapıyor Siirt fıstığının. Bu şekilde tanıta tanıta zaten bir 10 yılı aşkındır Siirt fıstığını tanıtıyoruz Türkiye geneli. Hala da tanıtmaya devam ediyoruz. Müşteriler de memnun, biz de memnunuz. Bu da Siirt fıstığımız. Bilmeyenler için şöyle tanıtalım. Siirt fıstığı yağ oranı düşüktür, kalibresi büyüktür, ana çatlaktır. Açılımı çok kolaydır. Şöyle göstereyim. Şu şekilde de kırabilirsiniz. Şöyle ya da şu şekilde de açabilirsiniz. Bu da Siirt'in çiğ bademidir. Siirt Ulutağı'nda yetişiyor. İşlem görmemiş, ilaçsız, organik, sadece kurutma bir bademdir. Bu da Siirt'in el yapımı cevizli sucuğudur. Şeker glikoz içermiyor. Bu şeker hastası dahi yiyebilir. Biz kendimiz yapıyoruz bu ürünü. Daha sonrasında Adıyaman Besni üzümümüz var. Adıyaman'dan geliyor bu da. Duble üzümdür. Tan yapar, halsizliği alır. Yani müşterilerimizi bekliyoruz tekrardan. Siirt fıstığı alın. Siirt fıstığı güzeldir.